Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Kocaeli Tekirdağ yolcusu kalmasın. Tekirdağ Kocaeli yolcusu kalmasın. Emsal_BS kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar.
Rota oluşturuldu.
Bugün sizlerle birlikte Bus Simulator oynuyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Ya şuna dokunacak mıyız? Bu bayağı uzun olabilir video. Böyle şeyler 10 dakika 20 dakika falan olabiliyor. Benim de ilk uzun videom olabilir. Ama P'ye çekmişim ya. D'ye çekmişim. Hadi bakalım servisimiz başlıyor. Lütfen bir bok yemeyin.
Rota oluşturuldu.
Lan çok he. Hadi bakalım başlıyoruz. Açıyorum. Ha, tamam diyene kadar ben açtım. Hem de en solunu. İçeride geberim ben. 20 yaptım da yolda rahat rahat gidelim bari. Yiyeceğinizi alın, arkanıza rahat neydi ya? Yaslanın. Sizi keyifli bir yolculuk bekliyor. Bu yolda yürünebilir mi be? Nerede otobüsle? Gerçekten abartı. Önümüze birden araba çıksa otobüs gidecek. Allah'ım aklıma Mortis yıldızların altında geliyor. Hadi gelin hep beraber söyleyelim. Yıldızların altında. Hadi söyleyeyim. Lan çık oradan. Lan çık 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 çık. Çık çık çık. Videoyu boşalttım. Video gitti. Geri zekalı mal. Arkadaşlar video bitti. Geri zekalı bir tane birisi geldi bize çarptı. Hadi. Ne yapacağım biz? Yavaş boş. Abi yok. Burası ev değil oğlum.
Sağdan çıkın.
Çevirirsin şimdi. Bu yolu hiç sevmiyorum. Çok dar lan, buradan otobüs nasıl geçsin? Hele bir de çarpma diyor. Yok çarpmamış. Bir mesaj gelmiş. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin için bak gece saatin 12'sinde kalktım. Tabii kalkmadım da duruyordum. Video çekim dedim. Takipçilerim beni izlesin dedim. Siz de benim için bir abone olup like atın. Geri zekalı sanki paramız var. Şimdi atarım hepinize. Arkadaşlar diyor ki siz daha iyi bir araç alacak firmasınız diyor. Hadi bakalım yolculuğumuz gidiyor. En sevmediğim şey yavaşlamak. Bak şurada makas atarak geçeceğiz ya da çarpacağız. Geçer mi lan oradan? Yok be. Burası üst yüzey bir otobüs değil yani. O bizden var yanda. Neymiş Ankara turizm. Senin Ankara'na bak. Sen şimdi nasıl makas atıyorsun? Çarpmadan atabilirsen. Yes be. E şu arka lambayı açacağım. Şuraya açacağım. Ne yapayım? Şey yapacaktım ben. Ne yapacaktım ya? Kapat. Ha, arka lambayı açacaktım. An. Ben bir otobüs şoförüyüm. Tabii ki efendim. Tamam. Tamam. Ya acıkmış bunlar. Biz nasıl yapacağız? Ben otobüs doğru düzgün kullanmıyorum ki. Ben direkt kenarda kullanıyorum. Sen nasıl gidiyorsun o çarpı yerine? Bak bizden bir tane daha var önümüzde. Bakalım ne turizmmiş, turizm işte. Şunu sollayarak geçersin. Lan nasıl kaza?
Ne o? Nevşehir Turizm. Sana Nevşehir'de iyi yolculuklar bizde. Nereye gidiyor? Tekirdağ. Şöyle biraz dış kameradan sürelim. Lan ben bundan lan. Ha bak böyle süreceğim. Böyle tadı çıkmıyor işte. Böyle içini açacaksın, rahat rahat süreceksin. Hocam 5 dakika durabilir miyiz şu kenarda? Koltuk ayarı yapacağım. Oyunu zaten yeni yükledim. Şu tam önümü göreceğim ama şöyle azıcık sonra of. İyi oldu şimdi bak şöyle. Yola çıktım bakalım. Nasıl korktum lan o? He. Şükür be. Oğlum burası lavabo mu? Ne tuvaleti? Benim her zaman bindiğim otobüslerde tuvalet yok. Ne olacak o? Hem ben hep her zaman böyle Seç, Kamil Koç gibi otobüslere biniyorum da onlarda tuvalet yok. Neymiş? Nevşehir. Oğlum bu bizi geçmiş miydi? Bak şuna bakacağım bir de neymiş bu? Ha dayı selamünaleyküm, hiçbir şey görmedim. Da yavaşlayıp bakacağım buna. Diğerine bakmadım bak, o geçsin bizi bir bakacağım buna. Oğlum 40 kilometre. Ne? Bas gaza, bas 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 bas. Ne? Siirt. Ha, Siirt. Çanakkale. Ha Siirt. Görmemişim. Bunlar da niye yavaş? Ah, Allah razı olsun. Ah karşıda şey varmış ya. Ben bir de bunun tır versiyonunu da çekebilirim. Nerede ya? Sanki. Hadi be 80 kilometre kaldı. Arkadaşlar ben 10 yaşındayım ve araba sürdüm tek başıma. Siz araba sürebiliyor musunuz tek başınıza? Yorumlara yazın. Ben burayı kapatsam. Kim açtı?
60 kilometre kaldı dersiniz. Tamam yükle abi. Bir de bunu bekleyeceğiz şimdi. Arkadaşlar şimdi sizi yormayayım. Ben bir 20 kilometre kaldığında açarım. Bay bay. Arkadaşlar 5 dakika sonra şöyle bir yer buldum işte, yemek yeme falan. Biz de orada bir kafamızı dinleriz 2 saat. 20 kilometre sonra tekrar kayıt açacağım. Bunlar bir zıkkımlansın. Ama biz nereye gidiyoruz? Yapılan işe bak be. Ah be. Ben şimdi arkayı da görmüyorum. Nasıl bakacağım? Karşınızda profesyonel birisi var işte. Aferin lan, otobüse bak nasıl çıktı. Çıkar zaten. Benim yerim neresi lan? Yer açın bir tane. Ben şimdi burada nasıl park edeyim? Ya sen de bir park gitti ya. Ben geriye bakarım. Abi bekleyin hele ya. Ha. Azıcık sol yapmam lazım. Hocam bu ne, girdik iyice ya. Ben bir halledip geliyorum.
Sayın konuklarımız, kaptanımız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Ben bu bitince geliyorum hemen.